Merhaba arkadaşlar. Ben Murat ve yanımda Kazım var, kuzenim.
Hadi başlayalım ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlıyoruz arkadaşlar şu an. Dostluk maçı yapacağız.
Evet.
Önce botları gebertelim kanki.
Evet.
Başla. Başlasana.
Tamam.
Seç seç yani. Zaten benim hesap sıfır.
Evet, arkadaşımın hesabı 0 max bakın.
Sıfır kupalı.
<laughs> Daha yeni açtı.
Murat git lan.
İkili ben alacağım. Bak sinirim bozulur veya seni alırım. Hani botları öldürecektik?
Ha doğru. Sıkma o zaman bana.
Hocam ben de sana.
Ha özür.
Ben de sana. Ha, ödeştik.
Tamam.
Sağ ol kanka.
Ulti dolduralım mı birbirimizden?
Hayır.
Ben senden doldurayım, bekle.
Ben kill alayım.
Ha?
Ol. 7 yüklük nesine oynuyorsun ya?
Aldım.
Hayır. Ama ya.
Bekle şu hiper gücünü kullanayım.
Git ya. Yenildim ya. Arkadaşlar inanıyor musun?
Gördün mü, aldım. Hiper gücünü çok seviyorum ya. Oğlum yenilme. Adam akıllı karaktersi.
Her turda karakter değiştiriyoruz.
Çok çirkin karakter. Hayır ben değiştirmem.
Hayır.
Bana ne?
Ben değiştiriyorum.
Değiştir. Başladın mı? Başladık değil mi dostum?
Evet başladık. Sen daha başlamadın mı da?
Başladı.
Niye başladık mı diyor.
Soruyor.
<laughs> Başladığın ekrandan görmüyor musun?
Oğlum bir sus, belki sen çıktın ben hazır verdim. Sen çıkınca
Neyse tamam, kapatalım şu konuyu. Sen Nito seçmişsin ya. Yine. Aynı.
evet.
Ben de keşke 8 bit seçseydim. Jack var, 8 bit var ya.
Murat seni gördüm. Oğlum öldün mü?
Evet çoktan öldüm. <laughs> Bir de beni gördüm diyor.
Abi ölüp durma, ne botsun ya ama. Vallahi abi ölme. İyi oyna. Bir de bana kızıyordun öldüğünde. İkimiz oynadığımızda.
Kaç yüklüsün?
Sana ne? Of ya var ya.
Beni öldürme ha, ben de seni.
Uç kasayım bari, neredesin? İlişkilik ya.
Ama öldürme ayımı ya. Gel lan buraya, seni öldüreceğim.
Niye? İlişkilik yapıyor.
Öldürüyor mu seni?
Öldür bana.
Tamam. Bittin sen.
Öldürsen öldür.
Öyle kaçan koşamıyorsun da.
Koşuyorum. Bak şu an koşuyorum.
Çok yavaş koşuyor.
Bir ultim de olsun ha. Ah be. Aha, var mısın? Öldür lan şunun ayısını Jack. Gel. Al, öldür. Ya. Oğlum. Gelin de bir alayım lan sizi. Gelin de alayım sizi. Gelin de alayım sizi. Gazdan dolayı taretim gitmiş. Oha nasıl aldın? Yok artık. Ah gel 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 gel. Sıkıştın, ne yapacaksın ne yapacaksın? Ne yapacaksın ne yapacaksın? Of ya.
Seni öldürdüm.
Öf. Bir kaç ya şurada. Keşke kaçmasaydım. Hayır hayır. Alma beni. Bak alırsan küserim küserim küserim.
Küs bana ne?
Vay seni. Ha, uy uy uy. Ya oğlum ya bir git.
Kim güçlüymüş?
<laughs>
Değiştireyim istersen karakterimi, bekle.
Değiştir bana. Bana ne yani? Değil mi arkadaş?
Seni beni hep yenerim. Hadi.
Dur. Tamam dur.
Frank seçmiş.
Nereden biliyorsun?
Gördüm seni.
Neyden gördün?
Seni gördüm işte şurada yanımdasın.
Of. Aynen. Yanındaymışsın. Git ya sen bir şuradan. Zaten bir vuracağım alacağım seni. Ya var ya tam aksesuarımı kullandım da. Şu kutuyu alayım bari. O kadar uğraşmıyorum. Ya seni var ya. Git. Ah, altı yüklüyüm, ne yapacağım? Ya bir git şuradan, bir git şuradan. Of, oradasın. Allah dur kaç. Kaç. Oha 9 yük. 9 yüklük varlığın ben nasıl yeneyim? Hadi hadi geç ortayım.
Lan! 3'te bitir.
Oğlum bağırma. Kerem uyuyor.
3'te bitir tamam.
1-0.
Tamam. Kim daha iyi oynadığı belli oluyor.
<laughs> Bunu seçmişsin.
Seçemem mi Allah Allah.
Nereden biliyor?
Sesinde.
<laughs> Hayır sesinden değil. Hiç karakter değiştirmedim dediydin ya, ondan anladım. Vay var ya. Bana uf ya.
Öldün mü?
Evet. Öl sen de. Sen de öl.
Bekle şu pisliği alacağım.
Ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Aldın mı?
5 saattir Kazim'in maçını bekledik de.
Aldın mı? 0-0 şu an.
1-0.
Evet.
1-1 işte.
Hayır 1-0 yeni.
Ha sen beni alamadıydın ya. Bot aldıydı beni.
Pislikliği seçmiş.
<laughs> Var ulan. <laughs> Allah dur kutuya yaptık. İyilik yapıyoruz lan. Neyse sevaba girdik. Bana bir teşekkür et.
Benim nerede olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
Neredeyim?
Çimen nerede?
Nereden bildin?
Hı? <laughs> Nerede diye sorduğundan. Çünkü en son çimenlere yakındın.
Oha! At! At!
Bebek gibi ölüyorum ha.
Tam ulti attım, ne yapayım? Aksesuara basmışım yanlışlıkla. Çıkmıyor da. Son maçımız. Tamam mı?
Ha. Hayır. Hala 1. 1-0. Daha iki sen kaç?
Bundan sonra bizi bot da öldürse sayalım.
Botları öldüreceğiz ya, değil mi başta? Vallahi ben sana dalarım direkt.
Tamam dal, ne yapayım? Ağlayayım mı yani?
Bak demiyorum, dalarım diyorum.
Ne yapalım yani, değil mi arkadaşlar?
Oynamayı da seviyorum ya.
Ne yapalım? Ağlayalım yani. Of, Nita yine. Sivrirem. Dostluk maçında en iyi şey olur. Oha, bir git. Git ya.
Ya abi yenilme ya.
1-1. Botlar öldüyse bile sayılıyor.
Tamam.
1-1.
Bak. İyi oynamayı bil artık.
Tamam. Arkadaşlar abone olduğum kişileri bazılarını gösterdim. Hepsini göstereyim isterseniz. Göstereyim mi? Dur. Aline Dark, Monster, Fortex bedava. Enes Batur'um dedi, hesabımı çaldı diyor. Böyle işte. Şöyle. Böyle. Dur ya, şimdi de yanacağız ha. Yargıda atıyorsun. Gazim. Of ya oğlum, ne yaptım?
Neredesin oğlum?
Bilmem. <laughs> Ben de bilmiyorum neredeyim. Hadi oğlum sen de ya. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs>
Sen gerizekalı mısın oğlum? Bana niye dalıyorsun? Ben burada kaç tane yük kasıyorum kendime. Sen neredesin de?
Ne bileyim.
Nereye kayboldu? Aha!
Oo! 9 yüklüğüm var mı?
Atma onu.
Attım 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 attım. Of, of, of. <laughs> Allah'ım.
2
1 2 1. Ben yeniyorum. Aksesuara basmasaydım alamayacak. Değil mi? Neredeyse bitmiştik arkadaşlar.
Hadi.
Son anda ya. Arkadaşlar bu arada Tonguç Akademi'ye ben abone değilim. Ablam abone. Yanlış anlamayın yani. 8'e mi gidiyorsun, 9'a mı gidiyorsun, 7'ye mi gidiyorsun demeyin bana. Ya. Bot 7. Bir git. Git. Arkadaşlar. Ayar. Canım çok pısas. Vay seni ya. Şanslısın. Gel 8 bit. Gel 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 bili bili. Gel bili bili. Gel bili bili. <laughs> Son anda aldım. Nasıl gördünüz arkadaşlar değil mi? Bak iyi izle. Ay ya bak. Al lan al. Var mısın? Var mı? Var mı? Ya aksesuara basacaktım. Alacaktım ya. Aksesuara bassaydım. Bassam basardık. Ya niye gitmiyor? İnternet sıkıntısı.
Burada.
<laughs> Ya nasıl gördün? Nasıl? Oha. O diğeri nerede? Diğer bot. Ya diğer bot nasıl tek? Ya oğlum. 2-2 ya. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Geliyor.
Hadi bakalım bunu kim alacak? Başla.
Dur ya sen de. Evet arkadaşlar. Bir şey seni kazan alacağım. Alacağım. Neyse. Ay, oy, şu ana bak. Arkadaşlar kurnaz bu.
Boğuyu seçmeliyim.
He boy geçti. Ne güzel bir yalan attın Gazim. Hiç inanmayacağım. Al lan al lan al lan al lan al. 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 Ya alamadı ya. Yemedi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yaptı. Yuh! Bunun yaptığını annem yapmaz bana. Bu yapıyor.
Bron yaptığını annem yapmadı bana. Bana cinayet. Uf, aldım. Aldım. Nasıl oynuyorum arkadaşlar? İyiyim değil mi? Gördüm seni. 3 yüklüsün. Al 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 al. <laughs> Var mı? Gel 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 gel. Kaçma. Kaçma ya. Korkak mısın? Korkak mısın? Of ya. 2-3 ben yendim. Ben yendim. Ben yendim.
Gel bir daha yapalım.
Hayır.
Bir de biter.
Hayır.
Benim hesabım sıfırlık, senin yenerim.
<sighs> Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayın. Ve
Olmayın mı?
evet. Olun. Kanalıma abone olun. Videoyu like atın. İzleyin. Görüntüleme alsın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Lan çekme.
Bay bay.